Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 27 Ekim 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 16.45'i gösteriyor. Bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir akşam olur. Bunu en içten dileklerimle diliyorum. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz bugün gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start almıştı. İstanbul 2. altılı ganyan analizimle karşınızda olmuştum. İstanbul'da ilk 3 ayak geride kaldı ikinci altılılarda. İlk ayakta 8 numaralı Tof. İkinci ayakta 5 numara. Üçüncü ayakta da Ekürü Safkanlardan 4 numaralı Charlton isimli safkan kazandı. Altılarımız 3'te 3 gidiyor. İlk ayakta biliyorsunuz 8 numara Tof 10 lira Ganyan'la geldi. Üçüncü safkanımızdı sevgili yarışseverler. Aynı zamanda ücretli WhatsApp grubumuzda şu anda 6 misli altılımız gidiyor arkadaşlar. Evet, ücretli WhatsApp grubumuzda 6 misli altılımız 3 at, tek at, 4 at şeklinde devam ediyor sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuz arkadaşlar aylık 100 liradır. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. YouTube'da telefon numarası bilgilerini yazı ile paylaşalım sevgili yarışseverler. Rakam ile paylaşılan telefon numarası bilgileri spam olarak algılıyor sistem ve telefon numarası bilgilerini siliyor. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız aynı zamanda Gmail adresimize küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler diyerek ben akşam yarışları Elazığ at yarışları analizime geçiyorum. Elazığ'da 8 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 13 yarışıyla start alacak. Arkadaşlar altılı ganyan ilk ayağında ben özellikle Demir Kır'ın torunu olan 3 numaralı Keşte Baba bugün 63 kilo olmasına rağmen ben bu safkanı bugün çok tutuyorum. Son yarışında Menderes Avşar İdaresi'nde piste çıkmıştı. Çok beğenim kazanmıştı o yarışta. Bugün de Menderes Avşar idaresinde birinci şanslı ismim olacak. Yine 5 numaralı Tumbul Hüseyin talyından beri beğenimi kazanan bir isim. Biraz çalışmak istiyor, biraz güç istiyor ama safkan gerek eşkaliyle gerek yapısıyla gerçekten güzel bir safkan. Bugün Sayın Sungur Soydam'a ait 5 numaralı Tumbul Hüseyin'i de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı Bay Tozan, 4 numaralı Doru Kurt, 11 numaralı Mürülü ve 9 numaralı Dede Yavuz isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışıyla devam edecek. Burada da 2 numaralı Al Tepecikli gerçekten güzel bir yarış kazandı. Pir Karaca torunu 2 numaralı Al Tepecikli bugün İsa Akyavuz idaresinde, son yarışında biliyorsunuz İsa Akyavuz arkadaşımız idaresinde 11 lira 70 kuruş ganyanla şartlı 4 koşuda çok güzel bir birincilik elde etmişti. Bugün ilk şansı vereceğim. Yine 8 numaralı Turnalı Reis, 1 numaralı Özüm Turaç, evet arkadaşlar 3 numaralı Ömer At ve 4 numaralı Akbaş Rüzgarı isimli safkanlar bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışla devam edecek. Burada esasen çok beğenimi kazanan bir isim var. Bir önceki yarışı istikrarsızdı ama son yarışında gerçekten çok güzel bir yarış, kendinden emin kulelerle bir yarış, bir birincilik elde etti. Sydney's Candy'nin tayı 3 numaralı French Horse isimli safkan bugün tercihen banko isim olarak da değerlendirilebilir. Bu safkanın kötü koşması durumunda özellikle 11 numaralı Beyanat, bir popüler Diamond torunu, özellikle son 100 metrede gerçekten starttan adeta yeni çıkıyormuşçasına bir depar attı ve rakiplerini geride bırakmasını bildi. Scarface temsilcisi 11 numaralı Beyanat'ı ben ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 1 numaralı Doktor Rock son yarışında 5-6 boy kadar startta kalmasına rağmen geldi, grubu geçti ve arayı açtı. Ve mesafe 1200 arkadaşlar. Gerçekten şaşırtıcı bir yarış yaptı. Bugün mesafe 1500. Hele hele ki startta kalmaması durumunda ilginç bir yarışa imza atabilir. Bugün 1 numaralı Doktor Rock isimli safkan da İsa Katar idaresinde 3. şanslı isim olarak önereceğim. Ve son isim olarak da 2 numaralı Deli Engin.
Ferit Yardımcı arkadaşımız idaresinde benim dördüncü şanslı ismim olacak. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burayı banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle çok çok uygun bir grup bulduğunu gördüğüm Sayın Şükrü Yardımcı'ya ait. Evet arkadaşlar, son Martı'nın tayı 1 numaralı ilk Martı. Uygun grup bulmuş bugün. O ikincilik ardı ardına hep tabelada dolaşan bir isim. Son iki yarışını ikincilikle tamamlamıştı. O ikincilik serisini bozacaktır diye düşünüyorum. Bugün birinci gelecektir diye düşünüyorum. 1 numaralı ilk Martı isimli safkanı ben Ferit Yardımcı İdaresi'nde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak şartlı 5 yarışına geçiyorum. Burada 4 numaralı Tangos, gerçekten Aydemirhan'ın tayı 4 numaralı Tangos adeta Aydemiran gibi koştu. Yine babası gibi doğru bir safkan olan 4 numaralı Tangos bugün Necmi Altın idaresinde benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Baba Aron, yine istikrarlı bir safkan, bir Trapper torunu, bir Win Raven Win temsilcisi. Bugün İsa Katar idaresinde ikinci şansı vereceğim bu safkana. Yine 8 numaralı Serdar Kağan, esasında çok kaliteli bir safkan, belli başlı problemleri olmasa zaten burada bu grupta bu safkanların içerisinde koşmazdı. Ben 8 numaralı Serdar Kağan isimli safkanı Ferit Yardımcı faktörüyle bugün 3. şanslı isim olarak önereceğim. Ve Kurtinyadis'in temsilcisi Royal Abjar'ın torunu 6 numaralı Big Dadaş da bugün bu grupta sürpriz şansına sahip isimdir. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımızda 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Dün Diyarbakır ikinci altılı ganyanımız sahadan duyduklarım köşemizde tutmuştur. 1522 lira ikramiye kazandırdık sevgili yarışseverler. Bugün yine WhatsApp grubumuzda İstanbul ikinci altılı ganyan analizimiz 6 misli olarak gidiyor.
Dördüncü ayak 3 at, beşinci ayak tek at, son ayak 4 at şeklinde 6 misli altılımız devam ediyor. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Yazacağınız telefon numarası bilgilerini rakamla değil de yazı ile, yani kelimelerle yazarsınız sevgili yarışseverler. Rakam ile yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Ya da Gmail adresimize direkt rakamla da telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com'dur sevgili yarışseverler. <coughs> Altılı Ganyan'ın son ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışıyla kapanacak. Burada da 1 numaralı Granor özellikle takibimdeki bir isim. Artık zamanının geldiğini düşünüyorum bu safkanın. Bugün kalabalık koşu olmasına rağmen bana göre bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. Bugün Mehmet Taşkaya idaresinde ağır kilosuna rağmen gerçekten kaliteli bir isim. Bu gruba göre kaliteli bir isim 1 numaralı Granor. Yine bu safkana rakip olmasını beklediğim isim 7 numaralı My Clara. Zaman zaman çok etkili yarışlar yapıyor. Bugün Necmi Altın arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bu safkandan da bugün farklı bir yarış bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine 11 numaralı Tradable, özellikle Ferit Yardımcı arkadaşımız idaresinde çıktığı yarışlarda daha farklı koştu. İki birincilik, bir üçüncülük elde etmişti. Bugün yine farklı koşabilir bu isim. Yine 10 numaralı Sungurberk ve 4 numaralı Kumlubel isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmelidir. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizi oynayacak arkadaşlarıma zaten analizlerimi verirken ufak tefek tiyolar verdim. Özellikle altılı ganyanın 5. ayağı 4-1 şeklinde bırakılabilir ya da 4-1-8 şeklinde bırakılabilir. Yine altılı ganyanın 3. ayağında 3 numaralı French Horse, 11 numaralı Beyanat ve 1 numaralı Doktor Rock. Doktor Rock isimli safkanlar 3 safkanla değerlendirilebilir. Yani bu şekilde altıları da ufaltabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum arkadaşlar. Yine 7'li plase analizi vermiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz 7'li plase analizlerimiz pek izlenmiyor. O yüzden 7'li plase analizi vermeyeceğim. Bugün 7'li plaselerimizin ilk ayağında ben 4 numaralı Presentim Boy isimli safkanı yine yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.